Aleykümselam canlar, hoş geldiniz. Neden yoksun? Yokum kanka ya. Moralim bozuk, yola çıkmayacağım. Beşinci ayın ikisine kadar yokum. Son sefer. Bu arada yarın değil, pazartesi günü pazartesi günü itibaren F-Max'da, Sarı F-Max'da başlıyoruz. Sebze işler açmaya başladı.
Tamam vallahi netleştirelim bu işi.
Tamam kanka.
Tamam, var mı bir isteğin arzun?
Can sağlığı, öpüyorum seni. Baba Allah'a emanet.
Sağlık olsun, kafana takma. Başına bir şey gelmesin.
Sıkıntı yok.
Ceza, ceza bizim işimiz gelir.
Sıkıntı yok. Öpüyorum. İnşallah öpüyorum sizleri. Görüşürüz. Burada yedi günlük men var. Bakın şöyle Tanju Akdoğan T A on altı elli iki. Yani kimse boşuna demesin ki Tanju Akdoğan ceza yemiyor. En büyük cezayı ben yiyorum. Sizler yemeyin. Çakarı sökün. İzmir aleykümselam. Ünye aleykümselam. Orhan Ertem teşekkür ederim. Heh, baş hain geldi. Gel Ege.
Bensiz olur mu? Olur.
Sensiz olmaz, evet. Göksel beni bırakıp gitmiyor arkadaşlar. Karakola kadar geliyor. Bu hain, bu hain Ege gidiyor. Tuğçe'cim hoş geldin. Yayın açmayı öğrendin mi kız? Almanya aleykümselam. Yusuf Bey teşekkürler. Zonguldak aleykümselam. Ne oldu şimdi?
Bir şey yok.
Hain Musa bitti, yerine Ege geldi. Aynen öyle canım kardeşim benim.
Emre Özkan?
Arkadaşlar çakar işleniyor. Benim araba A D R'li. Yani A D R sistemi var. Yanıcı madde taşıyabiliyorum. Çakarım da işlenebiliyor ama arabanın kralı F-Max. Bu hafta çok ceza yedim, yatarak cezaları kapatacağım. Senin orada çekmiştim seni. Çekecek başka yer bulamadım aslan kardeşim. Talat, İstanbul'a gidiyorum. Sarı'ya başlıyoruz nasip olursa.
Göksel beni geçsene güzel kardeşim. Geç git, ben yolu kapatırım. Ne yapayım bu saatten sonra, ceza mı yiyelim bir daha ya? Bak şimdi seni seni polisler alırken nasıl çekiyorum videoyu. Vallahi geliyor. Ee, bak şimdi Göksel. Bak şimdi seni polisler alırken nasıl video çekiyorum. <laughs> Ben de yeterince puan çok diyordun. Göreceğiz şimdi sana puanı. Göksel puanı göreceğim beş dakika sonra Göksel. Ben de çok puan diyordum. Bekle şimdi beş dakika sonra ne oluyor göreceksin. Yayında kapatmıyorum. Canlı yayında ye cezayı. Hava atıyordun. Ben de puan çok diyordun. Göksel kaç. Göksel arka aynaya bak Göksel. Bak bak arka aynaya bak ne parlıyor. Dikiz aynasına bak bak ne geliyor bak. Göksel dikiz aynana bak ne geliyor arkandan. Allah razı olsun Gökhan abim, seviliyorsun. Yoksa biliyorsun. Ege yakalandın Ege. Şey Ege demişim ya. Göksel. Göksel polis geliyor. Göksel vallahi polis geliyor, billahi polis geliyor. Göksel. Vallahi geliyor polis. Adana aleykümselam. Yine ışıklar açıldı, yakalandık. Heh.
Benlik bir durum yok. Benim benim zaten puanım yok. Bakayım geliyor mu? Hayattaki şansımız. Geç beni geç. Göksel geç beni geç, çabuk geç. Ben seni ben Sanki bana doğru geliyorsun. Sevindim. Ege. Ege sen yolda mısın? Ege neredesin? Söyle yolumu değiştireyim. Yani inan ki Trabzon'a kadar gittik. Araklı'da yükümü boşalttım. Trabzon merkeze geldim. Yükümü boşalttım. Göksel yakma, polis geliyor. Adını sen getir. Yağmur görmedim. Göksel ben sana demedim mi? Ben sana demedim mi polis alır seni diye. Ya göreceksin şimdi. Aksaray aleykümselam.